Merhaba arkadaşlar, biz bugün mantar toplamaya gittik. Yanında kuşburnu da bulduk ve kardeşim de mantar topladı.
Çay pişireceğiz bakalım eve var mı?
Hepimiz çeşit çeşit mantarlar bulduk.
He? Getir buraya. Bak bak bir sürü topladım. Ana. Dikenleri var güzel olsun da.
Kardeşim kızılcık toplamaya çok hevesliydi ve çeşit çeşit mantarlar da buldu. Hep e, bir mantarlar bulduk.
Kafasında da kızım bak.
Her yeri aradık, bulamadık ama yandan bulduk. Arkadaşlar burada babaannem mantar bulmuş.
İyi.
İlk defa mantar aramaya çıktık ve ben kestim.
Hadi. Bak bir de hemen böyle burada.
Çok keyifliydi.
Aşağıdan. Şöyle şöyle yap.
Bu yerlerde bu mantarlara melke diyorlar.
Şunu da kes. Tut.
Bazı yerlerde kanlıca diyorlar.
Kes hadi. Dibinden kes.
Kestim bir tane.
Kestim. Ay kırıldı.
Evet. Merhaba arkadaşlar, biz bugün mantar bulduk.
Mantar toplamaya geldik desene.
Cemre. Bak küçüğü de olmuş. Gökçe al.
Gökçe'nin kafasına da koyun.
Mantar.
Yavru mantarı bunlar da.
Al annem. Al.
Aa, içi çok güzel.
Al koy anneciğim.
Ne bu bak? La bu kızın hep mantar buluyor.
Evet.
Baksana hiç güzel bakılmamış.
İki tane. Arkadaşlar sonuncu videoda
Abo.
Bu kızan büyün çok buluyor.
ben kendim mantar bulmuştum kardeşimle de.
Kırılmış da.
Al. Çıkarıyorum.
Al da koy kafana.
Dur onu da çıkaralım.
Arkadaşlar bir, bir yemeklik mantar bulduk. Görüşürüz. Bir, bir dahaki videolarımızda görüşürüz.